Merhaba arkadaşlar, hepiniz hepiniz videoda hoş geldiniz. Ben Ecem, arkadaşım Mert.
Herkese merhaba.
Bugün çifte facecam'li challenge yapıyoruz.
Aynen öyle.
Rocket League oynayacağız. E, birebir oynayacağız teke tek. E, her gol yiyen bir bardak
Şurada gözü <laughs> göstereyim.
Mert limon yiyecek.
Limon.
Ben limon suyu içeceğim. Bir, biraz. Bir bardak değil tabii ki. Koydum.
Bende de bir kase var yani, tek göstermeyeyim şöyle.
Mert de gösteriyor. Ben göremiyorum ama olsun. Dırırın.
<laughs> Zengin. Acaba yiyor mu?
<laughs> Ya benim bardak da sarı. Ben normal su koyup aslında size limon suyu diye şey edebilirdim de. Neyse baş...
Ya sarı kap buldurtma şimdi bana.
O, o nasıl olacak? Limon yerine ne koymayı planlıyor?
<laughs> Kağıt parçası falan.
<laughs> Kağıt yiyor şeyde. Neyse başlatıyorum. İki el oynayalım.
Hadi.
beş beş.
Ve bir versus bir değil mi?
Aynen.
Tamam.
V S.
Sol köşede. Bir dakika, sen solumda mısın sağımda mısın benim?
Ben turuncu olayım. Sen mavi ol. Gözün.
Tamam.
Tamam. Yenilmeye hazır ol Mert.
Hadi Osman. Hiç antrenmanımız da yok.
Limonları hazırla.
Neyse.
Heh.
Nerede lan? <laughs> Top yok.
<laughs> Aa, ya pisliğe bak ya. <laughs>
Ve
Biraz kendime şey etmiş gibi oldum, farkındayım ama.
<laughs> bütün busları alan ben. Oo.
Allah kahretmesin. <laughs> Dur.
O atışı sadece ben yapabilirim Osman.
Hayır.
Ha!
Ah!
Ecem vursana.
<laughs> Kendime pas verip şimdi kendim gol atacağım. Hazır mısın? Ya! Ya!
<laughs> Çok iyiydi. Hadi. Ya! <laughs> Ya abi kendi topuma vuramıyorum. Peki.
Ben de pek vuramıyorum ama. Hadi.
Miha.
Sen nasıl bir pisliksin ya? Nasıl bir pislik?
Oo.
Tabii. Ah! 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 Lan! Lan!
Peki. <laughs> Sana mı çarptım ben?
Bilmiyorum. <laughs> Mert bana bir ortalasana.
Ya.
Mert, Mert vur vur. Az dur. Ah!
Dur. Aa.
Hayır.
Dur, yanlış kameraya şey yapıyordum. <laughs> Webcam'e alıştım ya.
Ya.
Mert, limonları hadi gö- götür bakalım.
Yiyorum hemen. Şöyle gördüğünüz gibi. <laughs> Yemiyorum bir dakika.
Yedin mi? Tamam, bekliyorum. Neyse uzaktan bekleyeyim hadi. Aa, gel- geliyor mu?
Yedim.
Tamam, başlıyor muyuz? Nasıl, güzel mi?
<laughs> Çok hoş. No. <laughs> Galibiyetin tadı gibi falan.
<laughs> Oh. Oh. Aa! Ah! Gördün mü?
Sen kime şekil yapıyorsun ya?
Top hack yapıyor. Topta hack var.
<laughs> Top hack. Bol hack.
Mert, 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 Mert.
Ecem. Hadi sizi görelim Ecem Hanım.
Şerefe.
Facecam çok hoş. <laughs> Niye kendimi de kaleye atıyorsam bir daha?
Bir dakika bekler misin?
Bekliyorum. Ye yiyor musun? İçiyor musun?
Ey. E, Tamam başla.
<laughs> Ah!
<laughs>
<laughs> Ay ucundan kaçtı.
Aa.
Ah!
Hadi Mert bir orta.
<laughs> Orta. Sen kime orta açıyorsun lan? Lan bana tabii açacağım.
Aa! Aa!
Sağ ol.
<laughs>
<laughs>
Topun kafası şimdi geliyor.
Ecem.
Lanet olsun.
Şu anda Ecem'e imalı imalı bakıyorum. Çok hoştu. Nereye uçuyorsun sen?
Ben biraz çok içtim yalnız.
Sen nereye uçuyorsun?
Ben çok içtim.
<laughs>
Bitti su. Daha gol yememem lazım.
İç iç hadi.
Bence beş dakikalık olsun, o da yeter.
Ya iç. <laughs> Ya.
Limon suyu bitti benim. <laughs>
Ya üf.
Az kaldı. Artık gıdım gıdım içeceğiz. Ne yapacağız?
Ya. Ayıp ama hack. Şike var. Hack var.
Durmadan yanlış kameraya bakıyorum.
<laughs> Kaç tane kameram var Ecem?
Ya yapma şunu, limon suyu <laughs> yok diyorum sana. bire üç nedir ya?
Ya çok iyisin sen ya.
Lanet olsun.
Abi çok iyisin. Bakar mısın? Oh mis.
İçiyor musun?
İçtim bile. <laughs>
<laughs> Peki. Ya bu limonlar el, e, elimde kalacak şimdi, ne yapacağım ben? <laughs> Ah be!
Aha.
Ah!
<laughs> Aha. Pisliğe bak. Yapma şunu. Yapma. Yapma. Yapma.
Abi yetişemiyorum. <laughs> Hızlandığım halde yetişemiyorum ya.
Pis. Sen sen ne yapıyorsun?
Sen kime şekil yapıyorsun?
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Hadi hadi at. <laughs> Ya atamıyor daha. Kend... Peki. Kendi ortamı kendi.
At. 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 Bitti, ben limon getireyim en iyisi ya. Bu iş böyle olmayacak.
<laughs> Tamam. Getir, bekliyorum. Gerçi zaman bitecek de neyse.
Tamam. Şunu
Ben de limon yiyeceğim hadi. Seni mi kırayım? Yiyorum arkadaşlar.
formda değilim bugün ya. Olmadı. Bu o hiç olmadı.
<laughs> Benim de olmadı.
Of. O düz kaleye gidiyordu var ya.
Ah! Ya ama bak ben önceden yedim Ecem.
<laughs> Olsun, yiyeceksin.
Sen atarken yiyordum ben.
<laughs> Ye şunu.
<laughs> Tamam yedim. <laughs> Bu bakışımı görünce çok mutlu olacaksın.
Ben direkt başlıyorum hızlı ya.
Ya yedim ya zaten. <laughs> Yaz vursan gidiyordu.
<laughs> Evet. Um, ben limon kesip geleyim en iyisi.
Tamam.
Tamam. O zaman devam edelim. Limonlarımı göstereyim. Şöyle biraz limonum var. Fazla yok. Çünkü babam kes dedim. Sıkmış, suyunu sıkmış çılgın babam.
Tamam. Ee, yine su mu içeceğim?
Bu sefer ben yok, limon yiyeceğim.
Ha, tamam. Tamam.
Bu sefer ee, oturamadım. Mavilere katılıyorum ben. Sen turuncuya geç. Değişiklik olsun.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, evet.
Lan! <laughs> O nasıl vurdum lan? <laughs> Kendim bile anlamadım nasıl vurdum.
Hı.
Aa!
Aa!
<laughs> Sağ ol Mert.
Ya geç şunu ya. <laughs> Geç, görmek istemiyorum.
<laughs>
Ya normal vurmaya çalıştım ben ya.
Güzel vurmuşsun, sağ ol.
Dur bir dakika, limon yiyeceğim.
Tamam götür bakalım.
Hmm.
Tamam tamam. Güzel mi?
Hmm. Çok güzel. <laughs> Devam.
Ya.
<laughs> Lan lan tuşa basmıyormuşum.
<laughs>
Bir dakika ya. Heh. Ulan bütün klavye limon oldu.
Hop. Dur bakalım. Ya olmadı bu.
Vursana Ecem be. <laughs>
Aa! Mert.
Aa!
<laughs>
<laughs> Ya dur işte.
Güzel.
Ya nasıl ya? Hocam bir vursan. Ya yanlış vuruyorsun ama.
<laughs>
<laughs> Biz böyle mi çalışmıştık?
Boost'u da aldı, pisliğe bak ya. Sen daha çok beklersin.
Ya bak ya, hala yanlış vuruyorsun. <laughs>
Aha.
Hı hı.
As.
Ah!
<laughs> Ya giriyor sandım.
O bir kere olur. Ya yeter ama ya.
Ya-
İkimiz de çarpamam, <laughs> ikimizin de çarpamaması çok ironik değil mi?
Evet. Ben sen vuracaksın diye çarpmıştım. Aslında hedefim.
Hoş. Ya. <laughs> Bir şey deme.
Götür Mert götür. Hiç dilimletmesem de olurmuş ya.
Duruyorum.
<laughs> Ya
Hmm.
tam bekliyorum.
Hmm. Tamam.
Aa pisliğe bak.
Ya sen kime çarpıyorsun ya? <laughs> Ya.
Ha. <laughs>
Lan bir an gol gelecek sandım.
Ya şaka gibi ya.
<laughs> Kendi attı.
Bu ne abi? Biri şu topa dur desin.
Ya!
<laughs> Mert şunu bir bana ortalasana kardeş. Yanlış ortaladım Mert.
Allah.
Böyle çalışmadık.
<laughs> İkimiz de çıktık ama hiçbir <laughs> adı yaramadı. Hocam şunu bir ortala hadi. Hadi golüm. Ya!
Oh.
Vuracaktım ben ona. Hayır!
<laughs> Etrik.
Şey...
<laughs> Nasıl Mert, güzel mi? Güzel değil mi? Ama pisliklik yapıyorsun. Çok ani başlıyorsun.
Ya. Kaybedenin bence öyle bir hakkı olmalı.
Bence olmamalı. Niye? Kaybedenleri sevme.
Ya!
Oh.
Yeter! Şu topu var ya bir elime geçsin. <laughs> Sen kim? Ya abi zahmet çarpıyorum yine patlamıyorsun ya.
Sen sen ne yap?
Ya yeter.
Hı hı.
Ya limon bitti limon.
<laughs>
<laughs> Hakikaten limon bitti, ben daha yemeyeceğim. İki tane kaldı.
Benimkilerden kargolasak sana.
<laughs>
Benimkilerin hepsi duruyor yalnız. Dur, daha yiyorsun değil mi?
Hı hı. Heh, tamam.
Ah ah ah. Hayat. Mert yapma. Mert hayır. Mert! Hayır.
<laughs> Hadi seni görelim. Nasıl tadı Ecem?
Acı.
<laughs> Mağlubiyetin tadı.
Galiba kabuğu da yedim.
Devam edeyim mi?
Evet.
<laughs> O gol girermiş bir de.
Vay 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 vay. Hareketlere bak. Hah, çok girer.
<laughs> Yaz vurmasam sen de vuruyordun.
Ya ben biber olsaydı aslında biber.
Aa, doku dokunma dokunma.
Ah, ben, hayır.
iki dört Ecem, ne düşünüyorsun?
Limonları sevelim.
<laughs> Facecam'li ilk oyun videom. Oley.
Bekle limon yiyorum.
Aa pardon tamam.
Bekle.
<laughs> Konuşamayınca daha güzel oluyorsun. Hadi. Ya bir limon yiyeceksin hadi.
Neyse biraz daha ziyan olmasın diye şey ettim de.
Ya insan bir söyler. Tamam falan diye.
Bence kaybedenlerin böyle bir hakkı olmalı.
Ya hayır, kaybediyordum ben çünkü. Gol atan demedim ki.
<laughs>
Ya on saniye kaldı ya.
Ben de mi yesem? Hoşuma gitti şu an.
Çok acıymış bu.
Güzel ya. <laughs> Biber yapsaydık ben muhtemelen ölürdüm.
<laughs> Çok ekşi. Dur bekle. <laughs> Tamam. Aa, ya yuh ya, yemem ben bunu.
<laughs> Yedi.
<laughs> Bunu yemem, saymıyorum.
<laughs> Ya şu golün güzelliğine bakar mısın?
Ya nasıl olur, saymıyorum ben bunu. Yemeyeceğim bunu. Limon bitti, yemeyeyim.
Giriyor sanıp heyecanlanmıştım. Evet. İlki kaça kaçtı?
Dörde bir mi? Dörde iki mi ne?
Dörde iki idi. Şimdi altıya
Altıya iki. Ya ama şimdi biri bal.
kaç oluyor? Altıya sekiz oluyor.
Evet.
Ben kazandım.
Hayır canım, bir tane daha var.
Öyle mi? Be- yok.
Bir, bir maçı sen aldın, bir maçı ben aldım.
Ama benim limonum kalmadı.
<laughs> Bende bir tane var.
<laughs> Tamam o zaman öylesin. <laughs>
Abi benim. Ha benim. Ya bitti mi hakikaten?
Tamam. Ya kabukları yerim artık, ne yapacağız?
<laughs> Olur.
Bazen sadece bakarsın.
<laughs>
Yani what can I do sometimes Mert?
It's the football.
<laughs>
<laughs> Tamam bekliyorum. Sizin çok hoş.
E,
Tamam tamam çarpmaz. <laughs>
heyecanlanmıştım.
Hani bitmişti. <laughs> Kabuk yedim pardon. Ben, ben bakmayacağım.
Allah kahretsin böyle topun ben.
Ya hadi sen oyna, bırakıyorum seni.
Harbi mi?
A, a, harbi. Mesela. <laughs> Ya.
Aa!
Tam yiyorum.
Limon yeme sırası sende şu an. Fark etmişsindir muhtemelen ama ben yine de söyleyeyim dedim. Nasıl? Biraz ekşi ama olsun.
Dur ya, parmaklarım yapış yapış oldu. Tamam.
Şu an çok...
Ya bak.
Ay.
Lan topu göremiyorum. Ya sen. <laughs> Sen ne yapıyorsun? <laughs> Dokunma, dokunma. Dokunma. Aa!
<laughs> Aa, kendime doğru attım. Bir dakika.
<laughs> Ecem şuna bir vursana. <laughs> Oradan değil. <laughs> Beni de, beni de vurdu ya.
<laughs> Vay.
Sen kime vuruyorsun lan?
Demek öyle ha?
Hadi bir ortalayacağım onu.
Tamam, al. Dur.
<laughs> Sağ ol.
Fail. Fail.
<laughs> Ecem'e attım kale olmaz mı?
Ne yapıyorsun sen ya?
Ecem senin araba sinek vızıldıyormuş gibi sesi. <laughs> Ya buz da attım ya. Ya.
Kazanan belli ya. Yani şu, şu golün güzelliğine, tatlışlığına bakar mısın ya? Bir buçuk dakikada da atmış olsam bekliyorum seni bu arada.
Tamam.
Vay pisliğe bak. Nasıl hareketler yapıyor. Aa.
Ben ne yapayım? Ben kabuk mu yiyeyim artık?
<laughs> Kabuk ye. Aa, az yenmişlerden birini ye.
Alacağım işte yok ki.
<laughs> Ziyan olmasın diye.
<laughs>
<laughs> Tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Bu öteki galaksiye uçtum.
Hı. Aa. Aa!
Ah!
<laughs> Boost'u alamayan Ecem'in dramı. Ben boost'u istiyorum.
Üzdün. Kırdın beni goddammit. Ya hayır ya, hayır ya.
Yapma.
Ya yeter ya, bıktım. Sen ne ara boost biriktirdin?
Hı hı. Şunu izle Mert.
Ya bitti, ben daha ne yiyeyim?
<laughs> Kabukları kabukları. Şunu.
Hmm.
Gerçekten artık kabuğu yiyeceğiz herhalde.
<laughs> Kabuğu yedim delinde. Hadi devam. Ya yeter ama ya.
Aa.
Ay.
Aa. Aa. Dırırın, bırak gitsin Mert.
Ya hayır ya.
<laughs> Sen attın yalnız. Mert.
Ya ben daha ne yiyeyim, kalmadı ki.
<clears throat> Mert seviyorsan bırak.
Tamam seviyorum, bırak.
Dö- dönerse senindir.
<laughs> De daha yemeyeceğim. Bitti, kabuğu, kabuğu yedim, parçalandı.
Dönmezse de döner değildir.
Lan ne oluyor?
<laughs> Çılgınca F'ye basıyorsun şu an.
<laughs> Yanlış tuşlara basıyormuşum ben de.
Farkında olmaksızın. <laughs>
Ecem, Ecem vur oradan. Ya.
Tamam.
<laughs> Oradan mı dedim?
<laughs>
<laughs> Sağ ol. Ya ama hayır, bir, birine izin ver ya, şeref golü ya.
Şeref konuyu.
Aa. O dur. Beni bekle. Tamam.
<laughs> Hayır, hayır, bekle. Ne oldu bekle, kaleye girdim.
Tamam. Bekliyorum. <laughs> Beklemedin diyemezsin.
Ya yeter ya.
Ye ye, kabuğu da faydalı. Her şeyin faydası kabuğunda.
<laughs> Yemiyorum. Gitti benimkine.
Tamam. O zaman <laughs> e, bu, bu tarz challenge'lar istiyorsanız ne istediğinizi bize yazın yorumlardan.
Aynen. Aa, bir dakika <laughs> devam ettireceğim. Ha, evet.
O zaman like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Mert'in kanalına da ulaşabilirsiniz. Açıklamaya koyarım. Beyaz Şövalye. Onu da takip edin, abone olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.